Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir cumartesi gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Saatlerimiz hemen hemen on bire doğru geliyor ve sizlere en yeni ve güncellenen doldurma musluğumuzla alakalı biraz bilgi vermek istedim. Malumunuz özellikle son dönemde E C A ve e, Bosch grubunun özellikle muslukları üzerine çalışmalarımız devam ediyor. Sizlere en kaliteli ve en profesyonel ürünleri üretmek için var gücümüzle sürekli yenileyerek ve geliştirerek ürünlerimizi devam ediyoruz kıymetli dostlar. Yine bu noktada sizlere e, en son sürüm yenilenen, özellikle Bosch Buderus grubunda kullanabileceğiniz, E C A grubunda kullanabileceğiniz ve e, muadil demekten ziyade artık orijinalin yerine kullanabileceğiniz en orijinal musluk sizler için hazırlandı ve şu anda karşınızda kıymetli dostlar. Bu üründen sizler için yüzlerce hazırladık. Malumunuz daha öncesinde paylaşmıştık bu ürünlerle alakalı. Bu musluğumuzu yeniledik kıymetli dostlar. Özellikle şöyle telli musluk kullanılan kısımlarda biliyorsunuz bu e, Bosch Buderus grubunda da var, E C A grubunda da var. Telli musluk kullanılan kısımlarda kıymetli dostlar, bu telli olan musluğu bazen müşteriler kullanamayabiliyor veya farklı problemler çıkabiliyor. İşte biz bu noktada sizler için en yeni salmastralı ve e, en sağlıklı çalışan ve artık e, kendi formunu, ruhunu yakalamış olan bu musluğu sizler için hazırladık, paylaşıyoruz. Malumunuz bunun kıymetli dostlar bir yeni versiyonu da var. Özellikle E C A grubunda dikkat ederseniz böyle bir musluk grubu da var. Yine bu musluk grubu için üretmiş olduğumuz, ilk defa bizim tarafımızdan üretilen ve direkt bu musluğun yerine, ki daha bu cihazlar, bu ürünler e, servise bile gelmiyor. Ufak ufak artık böyle ayak sesleri. Biz bunu aylar öncesinde yapıp sizlere tanıtmıştık, paylaşmıştık kıymetli dostlar. Bu ürünü bu, e, bu musluk grubunun yerine alabilirsiniz. Bunun dışında bu telli olan musluğun yerine kıymetli dostlar, artık ben telli kullanmak istemiyorum ki ikisi birbiriyle de uyumludur bu arada, onu da e, söyleyelim. Sadece burada kullanılan musluk çeşidinin farklılığından bahsediyoruz. Bu noktada telli olanın yerine kıymetli dostlar şu anda bu görmüş olduğunuz güzellikleri kullanabilirsiniz. Sizler için onlarcasını, yüzlercesini hazırladık ve e, hızlı hızlı göndereceğiz. İstenilen, talep edilen ürünlerin başında geliyordu. Özellikle dediğim gibi e, sağlıklı dolma musluğu kullanmak isteyenler, en kaliteli ve profesyonel ürünleri kullanmak veya rafına koymak isteyenler için hazırlamış olduğumuz bu musluklar sizlerle ve Tabii ki her zaman olduğu gibi ürünlerde sürekli bir geliştirme de yapıyoruz. Önce kendimiz testlerini yapıyoruz. Ondan sonrasında sizlere sunuyoruz. Hatta e, videoyu izleyen arkadaşlardan bazılarına işte al bunu hani bir sen de kullan bakalım sahadaki dönüşler nasıl diye de bunların geri dönüşlerini görüyoruz. Oradan gelen dönüşlere göre biz de ürünlerimizi geliştirmeye gayret ediyoruz kıymetli dostlar. Dediğim gibi bu musluk tipinin yerine bunu kullanabilirsiniz veya bunu da kullanabilirsiniz. Bunun yerine bunu da kullanabilirsiniz kıymetli dostlar. Bu tamamen sizin e, tercihinize kalmış bir şey. Ya hocam biz bu tipi e, kısa olan bu tipi bu gördük. Onu istersen işte senin için Türkiye'de ilk defa tarafımızdan üretilen bu kaliteli musluk. Hocam bu tellilerin yerine bir şey istiyoruz. İşte al sana en kaliteli ve profesyonel ürün karşınızda. Özellikle şunu da belirtelim kıymetli dostlar. Bu bloklardan da çokça talepler geliyor bize. Bu bloklardan da elimizde mevcut. İşte e, bazı arkadaşlar sadece tamir takımıyla istiyor. Tamir takımsız basınç sondalı istiyor. Sensörsüz istiyor. İşte çıplak olarak istiyor veya full dolu olarak bu şekilde istiyor. Nasıl isterseniz o şekilde elimizden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz kıymetli dostlar. Özellikle plastik orijinal bloklarda elimizden geldiği kadar e, sizlerin ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyoruz diyelim ve şu güzel musluklarla sizlere veda edelim kıymetli dostlar. Bu ürünlerle alakalı bilgi almak isterseniz hemen aşağı ben WhatsApp numaramızı yazacağım. Oradan teknik detayları sorabilirsiniz. Fiyat vesaire diğer tüm bilgileri alabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir baş parmağı hak etti. Görüşmek üzere.